Dur, başladı mı? Tamam. Kemal, daire çizeceğim. Mavi renkle daire çizeceğim. Daire. Daire. Al, daire çiz. Çiz. Aferin, güzel. Şimdi maviyi koy. Maviyi koy. Sarıyı al. Üçgen çiz. Bak, bak. İlk önce üçgen çiziyoruz. Üçgen. Üçgen. Buraya üçgen çiz. Üçgen. Üçgen. Aferin. Koy bunu şimdi. Sarıyı koyalım. Kırmızıyı alıyoruz. Kırmızıyı al. Şimdi bekle. Bak bana. Kare çiziyoruz. Kare. Kare. Kare çiziyoruz. Kare çiz buraya. Buraya kare çiz. Birleştir. Tamam. Peki şimdi yeşil alalım. Yeşil. Yeşil al. Al yeşili. Tamam. Şimdi bak bana. Bana bak. Dikdörtgen çizeceğiz birlikte. Bak. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Dikdörtgen çiz buraya. Bundan istiyorum. Evet. Dikdörtgen. Aferin. Çak. Tamam.